Ancak Sayın Başbakan'ın istediği, istediği bakanla çalışmak veya istediği bakanın görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Ancak Sayın Başbakan'ın istediği bakanla çalışmak veya istediği bakanı görevden almak en tabii hakkıdır ve yetkisidir. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa edilir ve beni rahat olacak deklarasyon yayınlarının şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Fakat rüşvet ve yolsuzluk ifadelerinin bulunduğu bir operasyon sebebiyle istifa ediniz ve beni rahatlatacak deklarasyon yayınlayınız şeklinde tarafıma baskı yapılmasını kabul etmiyorum. Soruşturma dosyasında etmiyorum çünkü soruşturma dosyasında var olan ve yasalara uygun olarak onaylanan imar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatı ile yapılmıştır. Bu üzere bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa başlıyorum. Ancak evet, bu milletin ve bu için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar sunuyor. Estou embarazada.